Kolay gelsin. Meczup nerede?
İşte orada amirim.
Neden almıyorsunuz?
Yemeğini bitirmesini bekliyoruz.
Aferin. İşte Türk polisi budur. Cesur olduğu kadar merhametli, dürüst olduğu kadar vicdan sahibi. Ve teşkilatımız böyle olduğu sürece yıkılmaz bir abide. Kalkıyor. Kaçma! Kaçma!
Bu en gerçek, en hakiki polis benim. Öz polis benim, tamam mı? Kaçma! Ben kaçma!
Ya kaçma be adam, kaçma!
Ya gerçek polis benim diyorum.
Ya
Gidin, en hakiki polis benim.
Anla, teslim ol artık.
Olmayacağım. Bırakın peşimi.
Ya hem manyak hem meczupsun ya. Kaçma! Ya kaçma!
Durun!
Kaçma be adam!
Yakarım sizi. Al da.
Çocuklar tacizatçı yapıyor, karşılık vermeyin.
Allah Allah! En hakiki polis benim.
Ulan
en gerçek polis benim.
Manyak meczup dur! Dur ya!
Amca. Amca. Amca iyi misin? Amca. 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 İyi misin? İyi misin amca? Amca iyi misin? Amca. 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 Kendine gel. Amca.
Gerçek karateci benim. Gerçek Bruce Lee benim.
Geç canım geç. Bir dakika. Bu bizim meczup değil mi lan? Vur kaçma! Dur dedim sana. Vur! Bıktım senden.
En gerçek Bruce Lee benim. Yakarım, yıkarım, uçan tekme atarım.
Ulan manyak meczup. Bıktım senden. Zaten kar yağıyor ya. Durun. Siz şu taraftan gidin. Şu taraftan gidin. Hakiki Bruce Lee benim. Kimse benden daha hızlı koşamaz. Yakalayacağım seni. En hızlı ben koşarım.
Aytma! Alından kaçamazsın! Aytma! Hey, hey işte bu. Ha? Oh! Adam nereye kayboldu ya? Allah Allah, adam yok oldu, ışınlandı gitti ya. Ya meczup yer yaraldı, yerin dibine girdi sanki, adam yok. Allah Allah, o kadar da hızlı koştum. Benden de hızlı koşuyor demek manyak ya. Daha çok çalışmam lazım, daha çok. Hadi çocuklar gidiyoruz.